geçsin. Ya sen sabahı. Döşet. Sen. sen bize iyi getirmişsin hani? Elif. Ee, evet sen tam bir, bir şahta baba sen. Şahta baba. Yahta baba ne lazılim. Ne Yahta. Hani biz 2020'de, 2025'teyiz. Sonra da biz 2026'ya geleceğiz. 2026 bize hayırlı uğurlu olsun. Ee, bizim sevdiklerimize uğurlu, hayırlı olsun. Baya bizim portalarımız geçek Benim portalım geçek değil. Ben senin beğendim. Yani evet, ben biraz kötü kötü kutumuz diye okuşuyuz. Senin kısa anıl bakmamız olur. Ekmanı dolaştırsan da. Bu çok ikisi de eridi. Bakın. Bak, Bak sepibin de var ey. Ee, ona da üç tane. Buna üç tane altı. Bunlar ikisi benimle senindi. Bize bunlara Havva bir balıkı. Havva bir <laughs> Havva Hava bir balıkı.